Merhabalar, selamlar sevgili canlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Hepinize cani gönülden sevgilerimi gönderiyorum, selamlarımı gönderiyorum. Günün rehavetini ardında bırakıp umuda yolculuk yaptığınız güzel bir akşam, keyifli bir akşam olsun temenni ediyorum. Kalp ışığınız gecenizi aydınlatsın diliyorum. Bugün bir değişiklik yapmak istedim canlarım. Bugün melek kartlarımdan sizin enerjinize yön verebilecek birkaç kart okuması yapmak istiyorum izninizle. Hepinizin enerjisine olsun. Bakalım melek kartımız bizi hangi yönde yönlendiriyor? Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Yani sen bir ışıksın, sen bir umutsun, sen önemlisin, sen değerlisin. Etrafındaki olur olmaz bir takım hadiseleri çok fazla bilinç altında tutmadan kendi ışığını kendin yarat. Başkasının ışığı sana hiçbir zaman olumlu bir köprü oluşturmayacaktır diyor. Işığı yarat. Bu ışığın keyfine sen varacaksın. Çünkü bu ışığı yaratan kişi sensin ve bu mutluluğu sürükleyecek, bu mutluluğu yaşayacak erdemli kişilik sensin diyor. Değerlisin diyor. Kendi değerini ön plana çıkardığın takdirde hayata yönelik bakış açında daha güçlü evrelerin mümkün olacak diyor. Bir tane daha seçelim mi canlarım? Nedense bir tane kart daha seçmek geldi içimden. Bakalım ne diyecek kartımız bize? Hangi önerilerle, hangi yol haritasıyla bize yön verecek? Hepinizin niyetine canlarım. Önderlik et. Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Bu sizin fedakarlığınızı gösteriyor aslında. Her zaman lider kişiliğiniz doğrultusunda etrafınızdaki insanları yönetme konusunda, etrafınızdaki insanları bilinçlendirme konusunda çok fazla efor sarf eden canlarım var ama bu eforun, bu emeğin, bu ilginin, alakanın ve bir takım öğretilerin karşılığını nankörlüklerle alan canlarım da var. Bunu Durugörü enerjimde çok yoğun olarak hissedebiliyorum. Tabii ki de yılmadan insanlara iyiyi, nasibi, kısmeti, bilmediği gerçekleri öğretmek sizin dehanızda, sizin geleceğinize büyük bir ayna olacak. Bunu da unutmayın canlarım.
Evet, şimdi tarot açılımı yapmak istiyorum izninizle. Yine sıkıntılarımız var, yine ayrılık noktalarımız var. Özel açılımlarla ilgili çok duayen takipçilerim var, çok candan dostluklarım var. Özellikle Almanya, Azerbaycan, Bakü, akabinde İngiltere, Hollanda ve birçok yurt dışında gurbet elde yaşayan can dostlarıma, özel açılımla tanıştığım yegane dostlarıma buradan ayrıca sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. İçlerini ferah tutsunlar, hayata yönelik bakış açılarında hedeflerine ve isteklerine mutlaka ulaşacaklar. Özel açılımlardaki bir takım sıkıntılar doğrultusunda elimden geldiğince rehber olmaya çalışıyorum. Ayrıca özel açılımlar ve özel danışmanlık adına Gamze Hanım'dan, WhatsApp iletişim numaramızdan Gamze Hanım'dan bilgi alabilirsiniz canlarım. Azerbaycanlı, Bakülü, Almanya, Hollanda ve İngiltere gibi birçok yurt dışı ile alakalı bağlantımız var. Bu bağlantılardan dolayı doğan dostlukların samimiyetine binlerce kez teşekkür ediyorum canlarım. Bugün yine tarot açılımı adı altında karar açılımı ile 7 kart karar açılımı ile sizlerleyim canlarım. Karar açılımı nedir canlarım? Onu mutlaka bilenler var. Tabii ki de Durugörü enerjimi de ilave edeceğim. Karar açılımı, aklınızda biri var. 4, 5, 6 ve sonuç kartımız. Aklınızda biri varsa bu karar açılımı aklınızdaki kişiyi beklemeli miyim, beklememeliyim mi? Ya da bir iş kuracaksınız. Bu işinizin olumlu gideceğini düşünüyor musunuz? Muallakta mı kaldınız? Bu işe devam etmeli miyim? Bu işi kavramalı mıyım? Bu işe atılmalı mıyım? Bu karar açılımı. Bir daire alacaksınız, bir ev alacaksınız. Bu evi almam bana sıkıntı yaratır mı? Yoksa gerçekten kararıma odaklanıp almalı mıyım? Ya da çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. Birkaç tane çocuğunuz var ama üçüncüyü istiyorsunuz. Bu çocuk oluşumu doğru mudur? Bana ne gibi zorluklar getirecek? Karar aşamasında olan canlarım için çok geniş kapsamlı bir açılım olabileceğini düşünüyorum. Ama en çok da şunu söylemek istiyorum canlarım. Özellikle ilişki konusunda aklınızda olan kişiyi bekliyorsunuz. Aklınızdaki olan kişiyi kalbinizde bekletiyorsunuz, ruhunuzda bekletiyorsunuz, gönlünüzde bekletiyorsunuz. Bu doğru karar mı? Aklınızdaki kişi buna değer mi? Aklınızdaki kişi size gelecek mi? Ruhunuzu darp eden, ruhunuzu sarsıntıya sürükleyen, ruhunuzda kalıcı tahribatlar bırakan ilişkiniz ile alakalı sorgularınız ve sualleriniz ve merak ettikleriniz dahilinde tarot Karar açılımı adı altında hemen odaklanmak istiyorum canlarım. Çok geniş kapsam, kolektif bir açılım, ucu açık bir açılım diyebilirim. Özellikle de ilişkiye yönelik daha fazla payı olduğunu söyleyebilirim. Para onlusu. Para onlusu kartımız parasal yönden, ekonomik yönden bir takım kararlar aşamasında olan canlarımın bu kararlarından geri çekilmemesini ortaya koyuyor. Çünkü para onlusu kartı güçlü bir enerjiyi sarf ediyor. Bu enerji dahilinde muhakkak aklınızda olan bir takım işlemlerle alakalı aksi giden yollardan ziyade ferah ve umuda yolculuk yapabileceğiniz ataklarınız olacak. Eril ve dişil kişilerin yeni bir iş kurma düzeyinde ya da bir mülkiyet alma düzeyinde bazı bağlantıları, bazı beklentileri, bazı karamsar ya da muallakta, muammada olan döngüleri var canlarım. Bunu Durugörü enerjimde çok yoğun olarak hissedebiliyorum. Bu tarz düşüncelere sahip olan para enerjisinin güçlü olması dolayısıyla Durugörü enerjimle hissettiğim kadarı ile muhakkak attığınız adımdan geri çekilmeyin. İş ile alakalı projelerinizde güzel gelişmeler olacak. Biraz daha sabırla yavaş yavaş basamak basamak adımlarınızı atarak emin atabileceğinizi düşünüyorum. Biraz daha sabırla aklınızda olan işsel düşüncelerinizi, ortaklık olur, akabinde bir yer alma olur, yeni bir iş kurma olur. Bunların hepsini gerçekleştirmek adına umuda yolculuk yapabileceğinizi kartımız çok net olarak yansıtıyor bize. Para onlusu kartımız iş ile alakalı kaygı ve endişe taşıyan eril ve dişillerin bu ataklarından geri çekilmemelerini öne sürüyor canlarım. İmparator. İmparator kartı çok güçlü bir kartımızdır. Durugörü enerjimde şunu söylemek istiyorum. İmparator kartı hem aşk hem işsel hem de yaşam standartlarının güçlü bir sürece imza atabileceğini çok net olarak ortaya koyuyor. Ama şimdi aranızda ilişki konusunda çok çok inişler ve çıkışlar yaşayan, çok çok beklentileri olan ve bu beklentilere hep ters cevap alan dişillerimin olduğunu söyleyebilirim. Eriller de var tabii ki de ama dişillerin daha çoğunlukta olduğunu vurgulamak istiyorum açıkçası. Dişillerim hem ilişki konusunda bir takım taşları yerine oturtturabilecekler. Çünkü ilişki kavramında aralarında geçen ne olursa olsun sevgi ve aşk denkleminde ayrılık rüzgarları savrulmuş olsa da yüreklerindeki alev ateş bir aşkla yeni bir birleşme olacak. Akabinde de işsel ve yaşam standartlarını güçlendirebilecek erillerle karşı karşıya kalacaklar. Yani bu aslında imparator kartı en çok da eril kişileri simgeliyor. Yani eril kişilerin aşktan yana Ve akabinde işsel olarak da bir takım kaygılar taşıdığını, ayrılık noktasında bir birleşme ile yeniden hayatına yön vermek istediğini ifade ediyor. Ama şimdi dişillerim çok umutsuz kalmışlar, çok mutsuz kalmışlar. Ruhlarında çok ince bir sızı, çok ince bir tını var. Bir de güvensizlik var erillere karşı, haklı olarak. Çünkü eriller canını çok yakmış, eriller ruhunu çok zedelemiş, eriller dişillerimin gönlünü almak adına mücadele etmekten ziyade her yerden engelleyerek, her yerden tamamen engeli ortaya koyarak dişillerimi nefessiz bırakmış, hayattan tat alamayan hal ve tavırlara sürüklemiş. Bu yüzden erillerin atak yapması dişillerin de otomatikmen iyileşmesine, otomatikmen hayata yönelik bakış açısında güçlenmesine vesile olacak. Aslında her ikisi birbirine tutunarak güçlenecekler ama öncelikle ilişki konusundaki ayrılıkları, geçmişteki yapılmış hataları ve gelecek ile alakalı net bulguları erilin dişile hibe etmesi gerekiyor. Yani burada en çok pay erile düşüyor. Eril artık ilişkisi adına ataklar yapmalı, ilişkisi adına dişilin gönlünü almalı ve yeniden bu güveni kazanmalı. Tabii ki de erillerimizin de hataları olacak ama dişillerimiz bu hataları asla ve asla hak etmiyorlar. İlişkiyi tekrar masaya yatırıp kimin nerede yanlış yaptığından ziyade ilişkimizin geleceği adına neler yapabiliriz'i konuşmak. Karşılıklı iletişim her zaman seven çiftleri mutlaka güçlü kılacak. Ama tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış, her yerden engellemiş, dişile hiçbir fırsat bırakmamış. Dişil artık son raddeye gelmiş. Ne haber alabiliyor, ne görüşebiliyor, ne konuşabiliyor, ne sesini duyabiliyor. Sosyal medyadan takip edeceği bazı mecralar varken dişilin biraz daha rahat olduğunu ama bu mecralardan da tamamen diskalifiye edildikten sonra daha fazla kendine kahredip yaşamsal standartlarını da dibe çektiğini gözlemliyorum canlarım. Bu yüzden erillerimden rica ediyorum, artık şu engelleme işinden vazgeçsinler. Bu çocuk oyuncağı değil, birçok eril, birçok dişili tamamen her yerden engelleyerek kalbinden söküp atabileceğini düşünüyor ama yanılıyor. Unutmak sevmeyen insanın işidir. Unutmak sevmeyen kalbin işidir. Engelleyerek unutamazsınız. O sevgi sizin yüreğinize hançer gibi saplanmışken Dişil kişileri unutma ihtimaliniz sıfır canlarım. Aynısı dişiller için de geçerli. Geçmişte yaşanmış çok muazzam bir aşk, muhteşem bir sevgi, olağanüstü bir beraberlik, heyecan ve tat veren bir ilişki çemberinden bir anda nefret bulguları ile sırtınızı birbirinize döndüğünüze inanmıyorum. Buna dişiller de inanmasın, eriller de inanmasın. Bu sadece kaprisleşme, bu sadece zorlu zaman diliminin içerisinde bir kayıp zaman dilimi olarak ön planda, bilginiz olsun canlarım. Mahkeme. Mahkemede hem mahkeme ile alakalı evrak bekleyen, temiz kağıtlar bekleyen, iş ile alakalı bağlantılarını bekleyen canlarımı ifade ediyor. Yani bu canlarım haber alacak ve ayrıca ilişki konusunda eril ve dişillerin arasında ilişkilerinin muhakemesi yapılarak bu ilişkinin devam kararına odaklanacaklar mutlaka. Neden devam kararına odaklanacaklar? Boşanma aşamasında olan çiftler yeni bir başlangıç ile birbirlerine tekrar fırsat verecekler. Evlilik noktasında hane içerisinde huzursuz olan çiftlerin daha fazla ilişkisini muhakemesini yaparken dış etkenlerin olumsuz gölgesine iteleyerek artık hata yaptıklarını ve sadece kendi hayatları için mücadele etmesi gerektiğini düşünecekler. Bu iyileşmeler hane içerisinde mümkün olarak ön planda. Bu mahkeme ilişkileri koruma ve kurtarma mahkemesi. İlişkileri kurtarırken yeniden aşka, yeniden mutluluğa, yeniden seven iki yüreğe yollar aydınlık ve ferah olacak. Bu konuda endişeniz olmasın. Ama ayrı olan çiftler için de tekrar bir bütünleşme söz konusu olacak diyebilirim canlarım. Çünkü ayrılık noktasında olan çiftlerin ilişkilerini sorguladığını, ilişkilerini üçüncü şahıslardan sorgulayarak soru işaretlerine cevap almak için çırpındıklarını gözlemliyorum. Özellikle dişil kişilerin bir haber alabilmek için, erillerinden bir haber, bir duyum alabilmek için canlarını ateşe atıp üçüncü şahısların etrafında pervane oluyorlar adeta. Çünkü eril kişisi tamamen bilinçsiz demeyeyim aslında, bilerek sadece sevdiği kadını daha fazla kendine çekmek, merak uyandırmak, onu daha fazla cezbetmek, onu cezalandırmak, yaşanmış bir takım kaprisler, bir takım enerji düşüklüğü ve çevre faktörünün etkisinde eril kişiler kalarak sevdiği kadını kendine daha fazla çekmek için, daha fazla odaklamak için, merak uyandırmak için ilişkisini belki de bu şekilde cezalandırarak toparlamak için bir takım eylemlerde bulunmuş. Ama bu eylemler boş eylemler. Çünkü siz her yeri kilitleseniz de Dişillerim ve eril kişilerde tabii ki de istisnalar kaideyi bozmaz. Sizinle iletişim kurmasa bile o sevgisini kalbinde taşıdığı süre içerisinde sizden mutlaka haber bekliyor olacak. Mutlaka da haber almak için çaba sarf ediyor olacak. Ama bu erilleri ve dişilleri şımartmasın. Ben bu enerjinin kolektif açılımda çok yoğun olduğunu çok net olarak gözlemliyorum. Ama bu bir şımarıklığa vesile olmasın. Sonuçta seviyorsunuz. Sonuçta bir bütün olmak istiyorsunuz. Bazı pürüzleri yıkamıyorsunuz. Bazı çıkmaz yolları düze çeviremiyorsunuz. Çaresizliğin eşiğinde, panik halinde en kolay yolu seçerek birbirinize sırtınızı dönüp ayrılık noktasının daha anlamlı olabileceğini düşünüyorsunuz. Ama bu da birbirinize karşı kahretmenizi, birbirinize karşı cephe almanızı, birbirinize karşı önyargılı yaklaşmanızı sağlıyor. Aslında masaya oturup ilişkinizi masaya yatırdığınızda ilişkimiz için neler yapabiliriz, gelecek adına neler yapabiliriz, neleri feda edebiliriz, nasıl yol izlersek birbirimize kavuşup aşk ile kaldığımız yerden devam edebiliriz gibi sorgulardan ziyade sürekli bir kaçış noktası her iki tarafı da yıpratmış açıkçası. Ama mahkeme kartı ilişkinizin tekrardan bir bütün olabileceğini ortaya koyuyor. Bakın canlarım, para beşlisi. Para beşlisi kartı çok açık söyleyeyim. Karar açılımı adı altında para beşlisi kartı diyor ki 5 hafta ya da 5 ay içerisinde ekonomik olarak var olan sıkıntılarından arınıp güçlü ve kariyer babında istediğin noktaya ulaşabileceksin. Bu sabrın sonu selamet ve huzur. Ama şunu da söylemek istiyorum canlarım. Para kazanmak çok kolay değil. Parayı harcamak da o kadar kolay olmamalı. Bunu size akıl verme haddim olarak asla düşünmeyin. Benim sizlere akıl verme haddim tabii ki de söz konusu değil. Ama nacizane tecrübelerim, enerjim ve odaklandığım kolektif bir enerji mitolojisinde sizin ekonomik olarak harcamalarınızdan ziyade etrafınızda çıkarcı insanlara elinizi verip kolunuzu kaptırdığınızı gözlemliyorum. Bu konuda gözünüzü dört açın canlarım. Umarım anlatabiliyorumdur. Bakın tekrar para dörtlüsü. Çok açık ve net söyleyeyim. Parasal olarak sıkıntıda olan ya da parasal olarak yatırım yapmak isteyen bir takım canlarım artık bu kararlarını tamamen gündeme taşımaları gerekiyor. Aksi takdirde ellerine geçmiş olan bu fırsatları ya da geçecek olan bu fırsatları elinin tersiyle iterek ilerleyen zaman diliminde keşkelere kapılacaklar. Bu yüzden parasal olarak aklınızda, fikrinizde, yüreğinizde var olan, zihninizde var olan Düşüncelerinizi gündeminize taşıyın. İdealist kişiliğiniz doğrultusunda ideallerinize ulaşırken ya da ulaşmaya çaba sarf ederken bazı riskleri göze almak mümkündür. Kupa dokuzlusu alacağınız muhteşem bir haber olduğunu ortaya koyuyor. Bu muhteşem haber aşktane olabileceğini Durugörü enerjimde, yüreğimin sesinde çok yoğun olarak hissediyorum. Uzun zamandır haber alamayan canlarım haber alarak ilişki konusunda yeni bir başlangıçla, yeni bir umutla, yeni bir aşkla sevdiğinizin gözlerinin içine baka baka yürüyeceğiniz yollarda el ele olacaksınız mutlaka. Bu bir rüya değil, bu bir hayal değil, bu olması gereken nokta. Seven kalplerin heyecanını, seven yüreklerin gönlündeki ajitasyonu, gözlerinde bir slow şarkının nakaratında dolduğunu, akabinde yüreklerinde bu aşkı alev ateş yaşamak istediklerini, arzularını, isteklerini çok yoğun olarak gözlemliyorum. Eril kişiler, dişil kişilerden elini eteğini çekmiş gibi gözükse de çok yakın bir zamanda sevdiğinize kavuşacaksınız mutlaka. Kavuşmak zorundasınız çünkü eril kişisinin artık dayanacak gücü, kendini gizleyecek bir takım gücü ve akabinde duygularını yalan yanlış beyan eden hal ve tavırları kalmamış. Yani pişmanlık döngüsü içerisinde size kendini kötü bildirse de, sizi sevmiyormuş gibi bir imaj yaratsa da onun yüreğinde çok büyük bir aşkla varsınız. Bunu ne kadar inkar ederse etsin hala size odaklı enerjisi bunu çok net olarak yansıtıyor canlarım. İnşallah eriller dişillere adım atacaklar. Dişiller de erillere adım atacaklar. Yani erilleri terk eden, erilleri göz ardı eden, erilleri bir takım sürgüne sürükleyen dişillerim de gururlarını, inatlarını ve var olan pürüzlerini temizleyerek erillerime adım atacaklar. Değnek dörtlüsü karar açılımı kartımızın sonuç kartı değnek. İlişki konusunda güçlenebileceğinizi ortaya koyuyor. Bakın eril ve dişil kişisinin arasında konuşma ve bu konuşma akabinde güçlenmek için önce sevginizi, akabinde sadakatinizi, buna istinaden de tüm oluşabilecek sıkıntıları göğüsleyerek, yanlış anlaşılmasın. Yani şöyle söyleyeyim, ilişkiniz ile alakalı önce sevginizi muhafaza altına alacaksınız. Güveni muhafaza altına alacaksınız. Akabinde sadakati koruma altına alacaksınız ve sonrasında bir güç oluşturmak, bu ilişkiyi evlilik ve huzurlu noktaya ulaştırmak, Aşk ile birbirinize kenetlenip masumane duygularla yürümek için mücadele adına güçlü olacaksınız mutlaka. Çünkü değnek dörtlüsü kartımız gücü simgeliyor. Bu sizin gücünüz. Bakın eril ve dişil kişisi artık güçlenmek için birbirine tutunmaya ihtiyacı var. Bu ihtiyaç gurur meselesi olabilecek kadar göz ardı edilemez. Gurur, ego bir yere kadar. Bir yerden sonra yalnızlık, içinizdeki rehavet, yüreğinizdeki boşluk, kalbinizdeki umutsuzluk ve hiçbir aşka tutunamayan hal ve tavırlarınız sizi hayata yönelik güçsüz kılıyor. Bu gücü almak için eriller dişile sımsıkı kenetlenecek. Dişiller de eril için artık birçok adımları daha cömertçe atacak. Zaten dişillerim aşka aşık varlıklar ve dişillerim mutlaka ilişkisini dengede tutarak tüm sıkıntıları zamana yayarak hafifletecek, eriline mutlaka şans verecek. Umarım anlatabiliyorumdur canlarım. Açıkçası kavuşmalar var. Kavuşmalar olmak zorunda. Sevgi olan hiçbir kalpte sonsuza dek ayrılık rüzgarı sürmez. Bu rüzgar mutlaka bir gün dinecek. Bu rüzgar dindiğinde ne kadar birbirinize ait olduğunuzu, ne kadar birbirinize layık olduğunuzu ve ne kadar birbirinizi sevdiğinizi daha iyi algılayarak daha güzel bir yolculukla huzurlu bir yuvaya ulaşacaksınız. Benim de dualarım, benim de temennilerim hep bu yönde. Hiçbir insanın gözyaşları, hiçbir insanın yüreğindeki sızısı kalmasın diliyorum ama yaşam şartlarında, ilişkilerdeki uyuşmazlıklarda, üçüncü şahısların etkisinde bunları mümkün kılmak tabii ki de çok büyük bir olasılık değil. Ama istersek eğer bunu başarabiliriz canlarım. Umarım anlatabilmişimdir. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum. Varlığınıza, sağlığınıza duacıyım. Sizi, enerjinizi, dostluğunuzu, samimiyetinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı çok çok hoşnutluklarla alıyorum. Emeğinize ve yüreğinize sağlık diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.